Merhabalar sevgili onuncu sınıf öğrencilerim, ben klasik hoca nokta com'dan öğretmeniniz Cemal Hoca. birinci dönem birinci yazılı dördüncü prova videosuyla karşınızdayım. Sevgili onuncu sınıf öğrencilerim, hem maarif modeline uygun, hem kazanımlara uygun, hem de senaryolara uygun yazılı örneği hazırlayan tek kanalız. dördüncü prova videomuzdaki örnek soruları da dördüncü senaryoya göre hazırladık. dördüncü senaryoda tam altı tane güzel örnek sorumuz var. Sen de hazırsan sevgili öğrencim, ilk soruyla soruları çözmeye başlıyorum. İlk soruda sana iki tane şiir verdik ve şunu sorduk. Bu şiirleri aşağıda verilen ölçütlere göre değerlendiriniz dedik. Ölçütlerimiz hangileri? Nazım birimini bulacağız, ölçüsünü bulacağız, kafiye ve rediflerini bulacağız. Sevgili öğrencim, bir önceki provada başka ölçütleri kullanmıştık. Lütfen hatırla, nazım birimi yerine nazım biçimini bulmuştuk. Kafiye ve redif yerine dönemini bulmuştuk. Ölçü yerine de geleneğini bulmuştuk. Bunları bulmayı bilmiyorsan lütfen önceki provaları da izle diyorum. Şimdi ne yapıyorum ben? Nazım birimimi, ölçümü, kafiye ve redifimi bulmak için yukarıya çıkıyorum. Nazım birimi ne demek hocam? Şu demek, şiir dörtlükle mi yazılmış sevgili öğrencim? İkilikle mi yazılmış ya da başka bir şey mi yazılmış, ona bakacağız. Şimdi gördüğün gibi hepsinde dört tane dize olduğu için nazım birimi çok kolay hocam. Direkt buraya ne yazabiliriz? Seninle birlikte dörtlük yazabiliriz. Buna da ne yazacağız? Buna da dörtlük yazacağız. Gelelim ölçüsüne. Şöyle şiirlerimize baktığımız zaman ikisi de gayet anlaşılır Türkçe ile yazılmış. Dolayısıyla ölçümüz büyük ihtimal hece ölçüsü çıkacak. Ama kaçta hece ölçüsü olduğunu anlamak için şiirlerimizin ne yapacağız? Ünlü harflerini seninle birlikte sevgili öğrencim sayacağız. Şu ilk şiirimize bir bakalım. İlk şiirimizin ünlü harflerini seninle sayalım. Alper Tunga öldü mü derken bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Issız Acun kaldı mı derken bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane olduğu için bunun ölçüsüne ne yazacağız? Yedili hece ölçüsü yazacağız. Şimdi şunun ölçüsüne bakalım seninle birlikte. Sefil sümbül boyun eğmiş bakıyor derken bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane ünlümüz var. Sarı çiçek amber olmuş kokuyor derken bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane ünlümüz var. O yüzden buraya da seninle on birli hece ölçüsü yazacağız. Geleceğiz şimdi seninle bu şiirlerin kafiye ve redifini bulmak. Önce redif kontrolü yapacağız sevgili öğrencim. Şöyle şuraları bir temizleyelim. Eğer aynı şekilde tekrar eden bir kelime yoksa, ki burada yok, o şiirde kelime redifi yoktur. Kelime redifi yoksa neye bakacağız? Aynı görevde ekler var mı diye bakacağız. Şuradaki bakıyor, kokuyor ve yakıyor kelimelerinin sonundaki yor eklerine lütfen dikkat et. Bunlar aynı görevde ekler hocam. Hatta yanındaki yardımcı sesi de buna dahil edip iyor kısmına ne yazacağız seninle? Redif yazacağız. Gidip aşağıdaki panomuza. Sonra kafiyemizi artık nerede arayacağız? Kelimenin kökünde, yani bak, kok ve yak kısmında arayacağız. Bak, kok ve yak sözcüklerinde ortak tek sesimiz K sesi olduğu için K'ye kafiye yazacağız. Peki yarım mı, tam mı, zengin mi? Tek ses olduğu için yarım kafiye yazacağız aşağıdaki panomuza. Gelelim şimdi buradaki neyimize? Sagumuza. Bu İslamiyet öncesi dönemden alınmış bir sagu değil mi sevgili öğrencim? Nasıl anladık? Çünkü ölümü konu alıyor ve dili de İslamiyet öncesine benziyor. Lütfen bu özellikleri bulmayı artık öğren diyorum. Şimdi hocam burada öldü derken, kaldı derken, aldı derken bir dı eklerimiz var. Bir de şiirimiz mi ekiyle yani soru ekiyle bitiyor. Dolayısıyla buradakilerine sen hemen ne diyeceksin benim zeki öğrencim? Redif diyeceksin. Ölmek, kalmak ve almak, yani öl, kal ve aldaki tek ses benzerliğimiz hangisi? L sesi. Ona da ne yazacaksın? Yarım kafiye yazacaksın. Sonra şöyle cevabımızı seninle kontrol edeceğiz. Buradan da cevabı rahatlıkla sen okuyacaksın. Ben nereye geçeceğim? İkinci güzel sorumuza geçeceğim. İkinci soruda da yine bizi ne karşılıyor? Şiir karşılıyor. Bu şiir ile ilgili aşağıda istenilen bilgileri yazınız diye sordum. Bu sefer sevgili öğrencim nazım birimini değil nazım biçimini istedim. Yetti mi? Yetmedi. Bir de neyi istedim? Nazım türünü istedim. Bir de şiirin kafiyelenişini seninle birlikte bulacağız. Şimdi şiirimizin önce şekil özelliklerine bir bakalım. Şiirimiz dörtlük şeklinde mi hocam? Dörtlük şeklinde. Nazım birimini sorsaydı dörtlük yazacaktım. Şiirimizin bir de kafiyelenişine bakalım hemen. Dizildi, yazıldı, bozuldu derken şuraya A'yı verdim. Yazıldı da ses benzerliği devam etti. Yine A'yı verdim. Bozuldu da ses benzerliği devam ediyor hocam. Hem redifimiz hem kafiyemiz var. O yüzden A verdim. Paslanmalıdır derken artık bozulduğu için ses benzerliği B verdim. Yani şuraya ne yazacağız? A, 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 B yazacağız. Hatta cevabımızı gel biz seninle hemen yükleyelim. Sen aşağıdan rahat rahat oku. Peki hocam, benim bunun dörtlük olduğunu buldum. Kafiyelenişini de buldum. Bir de hece ölçüsünü bulmam lazım. Niye bulmam lazım? Nazım biçiminin ne olduğuna ona göre karar vereceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir dedik. on birli hece ölçüsüyle yazılmış, dörtlük şeklinde yazılmış ve kafiyelenişi düz, düz de olabilir sevgili öğrencim ya da çapraz olursa A B A B şeklinde olursa elimizdeki nazım biçimine artık koşma diyebiliriz seninle rahatlıkla. Peki hocam biz bunun nazım türünü nasıl ayırt edeceğiz? Adı üstünde sevgili öğrencim, bak nazım türü yani şiirin türü. Peki elimizde hangi şiir var? Koşma var. O zaman ben sana neyi soruyorum? Koşmanın türünü soruyorum. Peki koşma türüne göre kaça ayrılır? Hemen hatırlayalım hocam. Bir tanesi koçaklama. Aklımızda koçtan tutacağız. Bir tanesi güzelleme. Aklımızda nereden tutacağız? Güzellemeden, güzelden tutacağız. Bir tanesi taşlama, taş atmaktan aklımızda tutacağız. Diğeri ise neydi? Ağıttı. Ağıtı zaten aklında ne yapabilirsin? Tutabilirsin. Koçaklamayı neden koçtan aklımızda tutuyoruz sevgili öğrencim? Çünkü koçaklama koç gibi olmakla yani yiğit olmakla ilgili. O zaman bir okuyalım bakalım şöyle seninle şiirimizi. Düşman geldi tabur tabur dizildi. Alnımıza kara yazı yazıldı. Tüfek icat oldu, metrik bozuldu. Eğri kılıç kında paslanmalıdır demiş. Yiğitlikle ilgili mi? İlgili. O zaman nazım türüne ne yazacağız? Koçaklama yazacağız. Hocam sevgi olsaydı, aşk olsaydı ne yazacaktık? O zaman güzelleme yazacaktık. Eleştiri olsaydı taşlama yazacaktık. Ölüm olsaydı ağıt yazacaktık diyorum. Unuttuğumuz başka bir şey yoksa sevgili öğrencim yeni soruya geçiyorum. Ama yeni soruya geçmeden önce sana bir soru soracağım. Ben bu dörtlüğün dönemini de sorsaydım sen ne cevap verecektin? Eğer buna cevap veremiyorsan lütfen diğer prova videolarını mutlaka izle sevgili öğrencim. Buna cevap verebilen öğrencilerim de yorumlara cevabını yazsın. Biraz etkileşim olsun. Birlikte sohbet etmiş olalım. Ben size kalp göndereyim diyorum. Üçüncü soruya hemen ne yapıyorum? Geçiyorum. Üçüncü soruda sana bir dörtlük verdim.
Bu dörtlükteki isim tamlamalarını bul. Dörtlükten bir özel isim, bir cins isim, bir de somut isime örnek ver dedim sevgili öğrencim. Ne yapalım? Önce isim tamlamalarını bulalım. Belirtili isim tamlamasını bulmanın en kolay yolu nedir? İn ekidir, nın ekidir hocam. Hemen şurada Elif'in derken in sesini duyacaksın. İn, in, bu n sesini lütfen unutma. Elif'in nesi? Elif'in uğru hocam. Ya da kimin uğru, neyin uğru? Elif'in uğru. Bunu alacağız, hemen belirtili isim tamlaması yapacağız. Peki belirtisiz isim tamlamasını nasıl bulabiliriz? Çünkü belirtisiz isim tamlamasında bu in eki kayboluyor. Nasıl buluruz sevgili öğrencim? Ne sorusunu kullanarak buluruz. Bak hemen örneğini gösteriyorum sana. Şurada ne yazıyor? Yayla çiçeği yazıyor. Şimdi çiçeğe geleceğiz, soracağız. Sen ne çiçeğisin kardeşim diyeceğiz. O da bize diyecek ki ben yayla çiçeğiyim. Dolayısıyla bunu da alacağız. Seninle belirtisiz isim tamlaması yapacağız. Başka ne istedik? Özel isim istedik. E hocam Elif özel isim. Zaten kesme işaretiyle yazmış. Oradan anlayabiliriz. Peki cins isim neydi? Özel olmayan her şey cins isimdir. Dolayısıyla yaylayı aldım. Cins isme yazdım. Somut isim neydi hocam? Somut isminin ortasındaki şu M'den aklımızda tutuyorduk. Unutanlar için anlatıyorum. M maddenin M'sidir sevgili öğrencim. Dolayısıyla elimizde gördüğümüz, somut olan, tutabildiğimiz, duyu organlarıyla hissedebildiğimiz nesnelere verilen isimlere ne denir? Somut isim denir. Ona da yavru örneğini verdik. Seninle nereye geçtik? Dördüncü güzel sorumuza geçtik. Dördüncü sorumuz da türküden geliyor. Bu türküyle ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. Türküdeki en belirgin duygu hangisidir? Türkünün bölümlerini belirleyip yazınız dedik ki türkünün bölümlerine daha önceki provada seninle birlikte çalışmıştık sevgili öğrencim. Bölümler kolay. Önce onu bir yazalım. Hocam şu yukarıdakine bent diyeceğiz. Şu aşağıdakine kavuştak diyeceğiz. Bu kavuştakın diğer ismi nedir? Nakarattır. Bu türkü devam ettikçe ne olur sevgili öğrencim? Tekrar eder. Bu kavuştak bölümünün kendine özgü bir ölçüsü de olabilir. Şimdi biz türküdeki en belirgin duyguyu anlamak için ne yapacağız? Seninle türkümüzü okuyacağız. Alişimin kaşları kara, sen açtın sineme yara, bulamadım derdime çara. Görmedin mi ah civan Alişimi Tuna boyunda, sarmadın mı ah aslan Alişimi Tuna boyunda demiş. Sanırım sevgili öğrencim Aliş kaybolmuş ya da belki de ölmüş. O zaman bu şiirdeki en belirgin duyguya biz seninle ne diyebiliriz? Özlem veya acı duygusu diyebiliriz. Özlem ve acı duygusudur yazabiliriz. Türküde Aliş'in kaybı ya da ondan ayrı kalınması nedeniyle duyulan derin bir üzüntü ve ne var? Hasret var. Yani özlem var diyoruz. Bent ve kavuştağı zaten göstermiştik. Seninle geliyoruz beşinci soruya. Beşinci sorumuz da masalla ilgili. Bu cümle bir masalın hangi bölümünden alınmış olabilir diye sorduk sana. Hemen önce cümlemize bakalım. Gökten üç tane nar düşmüş. Narların biri benim, biri bu masalı okuyanın, biri de tüm dinleyenlerin olsun demiş. Masalı güzel bir temenniyle, yani güzel bir dilekle bitirmiş. Masalın sonundaki bu bitiş cümlelerinin olduğu bölüme biz ne diyoruz? Dilek bölümü diyoruz sevgili öğrencim. Masalın bölümlerini Önceki provada yazmıştık. Hadi üşenmeyelim, burada da yazalım. Normalde olay anlatan metinlerde bir serim bölümü, bir düğüm bölümü, bir de çözüm bölümü olur. Bunları zaten biliyoruz. Peki elimizdeki bir masalsa bunun sonuna bir tane dilek ekleyeceğiz. Bir de başına döşeme bölümü ekleyeceğiz. Bu döşeme bölümünde ne olur sevgili öğrencim? Bol bol tekerleme olur. Zaten önceki provalarda döşeme bölümünü sana göstermiştim diyorum. Geliyorum son soruya ve altıncı soruya. Altıncı soruda yine senin için güzel şekilli bir soru hazırladık. Yan tarafta bir masalın önemli bölümleri film şeridi haline getirilmiştir. Film şeridindeki görsellerden hareketle masalı yeniden yaz dedik sana sevgili öğrencim. Gördüğün gibi güzel bir Keloğlan masalı seninle burada tasarladık. Başta Keloğlan'ımız var, sonra yolculuğa çıkıyor. Sonra bir kuleye denk geliyor. Orada bir tane tepe göz var. Kulenin içerisinde de şöyle yakınlaşalım. Bir tane prenses var. Tepegöz'ü dövüyor bizim Keloğlan. Sonra da prensese ne yapıyor? Kavuşuyor. Bunu düzgün bir şekilde yazım ve noktalama kurallarına uyarak senin tekrar yazmanı istiyoruz. Döşeme bölümündeki tekerlemeleri yazmayı, dilek bölümündeki bitişleri yazmayı unutma. Unutsan da öğretmenin puan kırmaz. Önemli olan buradaki olay örgüsünü düzgün bir şekilde aktarabilmen sevgili öğrencim. Keloğlan ve Prenses diye de bir başlık koyduk. Başlık koymayı kesinlikle unutma. Ben masalın tümünü okuyup videonun süresini uzatmayacağım. Sen buradan örnek masalımızı okuyabilir, görsellerle eşleştirebilir, inceleyebilirsin diyorum. Sıradaki videomuz beşinci prova videosu beşinci senaryoya göre uygun olacak. Lütfen takipte kalmayı unutma. Abone olmayı unutma. Videoyu beğenirsen de beni çok mutlu edersin. Her zaman olduğu gibi hoşça kalmayı da unutma. Lütfen hoşça kal.